İçlerinde ne acayip şeyler var. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu dedi ki onları sakın hor görmeyin. O mini etekli kadınların arasında öyle terakki sahibi olanları vardı ki senin benim kırk senedir dinlemiş olduğum vaaz ve nasihatlerden bir tanesi dinlese yola gelir. Bir tanesini dinlese. Elhamdülillah haftada bir sefer, en azından bir sefer, haftada bir sefer veya iki sefer veya üç sefer buraya gelip anladığımı burada manevi gıdalarımızı alıyoruz. Bunlar bu işten haberdar değil. Bilmiyorlar bu işi. Biz de ulaşamıyoruz onlara. İşlerinde öyle terakki kabiliyetleri vardı ki Allah'ım Celle Celaluhu onları bulup onlara da ulaşıp onları da e, bu hak yola girmelerine vesile olmayı cümlemize Rabbim ikram eylesin. Amin. Onun için boş yok bu işte. Bir ihvan anlatmıştı bana. Bak kendisi yaşadı, bana anlattı. Arabaya mazot, benzin almak için şeye yaklaştım diyor. Yaklaştım diyor. Yanımda diyor hanımım var. Yaklaştım mazot olup para, parasını verip gideceğim diyor. O anda diyor <clears throat> öteki pompada olan, bak iyi anlayın işi. Öteki pompada olan birisi diyor, bir kadın da diyor arabada gayet açık bir hanımefendi, kocası benzini almış ödemek için içeri girdi. Parasını ödeyip gelecek. O anda diyor baktı bize bile diyor, beni gördü diyor, böyle dudaklar düştü diyor, yüzü buruştu diyor. Böyle bu ne diyor ya? Keşke bu aynı yerden benzin almasaydık. Bak aynı yerden benzin almaya bile bunlar razı değiller. Kesinlikle. Beni gördü diyor. Hanım siyah, onu göremedi diyor. Neyse diyor, hanım da gördü diyor. Vaa! Ulan kalktı geldi yanıma diyor. Ben onun kocasıyım ya. Kalktı geldi yanıma diyor. Dedi ki sen ne biçim adamsın? Bu kadını bu hale niye soktun? Bu kadın benim gibi açılmak istiyor da sen bunu niye böyle bir, bir sadece yüzünü gösteriyorsun? Bu nedir? La bağırıyor diyor. Kocası diyor geldi öten bakıyor ya bizim hanım birine bağırıyor ama ne oluyor? Ne yapıyor bu? Ulan ne oluyor? Dövecek adamı. Sen bu kadını bu hale niye soktun? Baksana her taraf sıcacık, her taraf ifil ifil. Bak denizler, kenarları, plajlar falan falan. Sen ne, ne yapıyorsun? Şimdi o da daha sakin, sakin bir şekilde hanımefendi sakin ol, o bana ait dedi. E, tamam biliyorum o da sana ait. Sen kime aitsin? Sen kime aitsin? Durdu diyor. Hindi gibi düşünmeye başladı. Bak dedi bu bir mektuptur. Allah'ın bana emanetidir. Allah arzı, Allah'ın bu dünya arzı. Biz de Allah'ınız. Bu arz, bu dünya yaşadığımız, nefesini almış olduğumuz, he, suyunu içmiş olduğumuz bu. Bak buralar hep Allah'ındır. Sahibi Allah'tır. Dolayısıyla biz de Allah'ın kuluyuz. Allah bu hanımefendiyi bana nikahla beraber emanet etti. Bu bana aittir. Bunun ne var ne yok ben bilirim bunu. Ama dedi sana bakan yazılıyor. Tabii böyle demedi de sen kimin malısın? Anlattım ona diyor. Bak bu bana ait olduğu için Allah Celle Celaluhu bu şekilde dolaşmaya müsaade etmiştir. Bu şekilde dolaşır. Ha ama bu sokakta, çarşıda, pazarda. Ama evinde o hanım, aynı hanım evinde kocasıyla, kocasıyla baş başa kaldıkları zaman istediğini yapabilir. Kimse görmeyecek ama. Kadın diyor Öyle mi ya? He. Ya ciddi mi? Başladı ağlamaya diyor. Başladı ağlamaya diyor. Yapma ya diyor. Ondan sonra o arada kocası geldi diyor. Geldi. Kamil dedi ona diyor. Ne oldu dedi. Çabuk dedi bana bir çarşaf bul gel dedi. Ulan öyle dedi mi dedi, ben pişman oldum diyor. Ya diyor hanımefendi senin annen var, baban var, senin kocan var, kocanın annesi babası var, komşun var, arkadaşların çoluğun çocuğun var. Yani oturmuş olduğun muhitin var. Hemen pat diye çarşaf. Ulan dur ne oluyor? Çabuk bana koca çarşaf bul dedi. Ben dedi kime ait olduğum belli olacak dedi. Ondan sonra uzatmayalım. Yarım saat daha, bir saat daha kaldık diyor. Onu ikna ettik. Şöyle böyleydi diyor. Ya işte acele etme. Bir saat bir şöyle ilk önce bir örtün, bir, bir güzel bir fistan giy, bir entare giy, bir şey yap, bir, bir, bir böyle bir yola gir de ondan sonra pat diye çarşaf. Daha sonra böyle olur, şöyle olur. Asla ben çıkartmam. Bana çarşaf bulmadın, gelmedin diye buradan buraya atam, atmam. Eğer buradan gidersen doğru seni boşamak için diyor şeye giderim diyor. Seni boşarım diyor. Ne erkekler varmış görüyor musun? Bu kim? Nedir bu? Estağfirullah. Ricalün la tulhihimul ticaretun ve la beyun an zikrillah. Öyle erkekler var da ki işte bu kadın bu erkeklerin olduğu yere gidiyor. Kaç tane erkeğe cebinden çıkartır, bozuk para gibi harcar bu kadın. Gördün mü hidayet etmeyi? Neden dolayı oldu? Ve tahlilü zahiri, zahiri görünüşü süslemek. Görünüş, görünüş. Bir sefer senin görünüşün, görünüşün İslami kisven, İslami görüntün yani görüntün. Seni seven adamın sevgisini artırır, imanını artırır, Allah'a şevkini artırır, Resulullah'a şevkini artırır, dine karşı olan muhabbetini, arzusunu artırır. Seni seven, seni sevmeyen uzaktan da görse, yakından da görse senin bindiğin ata, arabaya binmek istemez. Senin bindiğin metroya binmek istemez. Senin bindiğin uçağa binmek istemez. Senin bindiğin koltuğa oturmak istemez.